Bakıyoruz tek tek jump cut dediğimiz, yani şöyle aynı plan içerisinde zaman atlamalarını göstermek için çeşitli zamanlarda çekilmiş görüntüleri gösterecek. Ve hep de ışık vesaire değişecek. Kompozisyon değişecek. Bakalım. Şimdi çok güzel, temiz, ışıklı, gündüz bir planla başlıyoruz.
Heck, officer, that was the first time I ever
Bakın arkadaki dış ses neyi anlatıyor? Şunu söyleyeyim. Bundan sonra olacakların karakterin kafasını kurguladığı şekli mi anlatıyor? Yoksa geçmişte yaşanan bir olayı mı anlatıyor?
saw the customer high pressure the salesman.
Karakter endişeli. Çünkü şey, kendi arkasından e, bu polis memuruyla arabayı satın aldığı kişinin daha sonrasında kendi dedikodusunu yapacağıyla ilgili bir şey var.
Somebody chased her?
I better have a look at those papers, Charlie.
She looked like a wrong one to you?
Acted like one.
The only funny thing, she paid me seven hundred dollars in cash.
Bir endişesi var ve evet, bu endişeyi gördük. Yolu devam ediyoruz. Hafif bir kararma var e, odanın içerisinde, şey arabanın içerisinde. Ama böyle hala bir aydınlık. Zaman geçiyor.
Yes, Mister Lowry.
Carolyn?
Şimdi de iş yerindeki patronunun pazartesi sabahı olacak konuşmasını canlandırıyor kendi kafasında.
No, Mister Lowry, but then she's always here late on Monday mornings.
Ve ne oldu? Artık hava kararıyor. Arabanın içerisi de kararıyor. Bu sefer de ailesi arasındaki
My sister. No one's answering.
I called Lowry, but she works.
diyaloğu kendi kafasında kurguladı. Bunlar olmuş şeyler değil.
Music store, you know.
Olmasını düşündüğü Mary'nin şu an beyninin içerisindeyiz.
She doesn't know where Marion is any more than we do.
You better run out to the house. She may be leaving her.
Bir şey soracağım. Bunu nereden anlıyoruz? Yani bu e, gerçekten onun e, kafasında kurguladığı e, konuşmalar mı, yoksa arka planda neler olup bittiğini bize e, yönetmen söylüyor e, mu?
İlki çünkü şöyle, mesela şu anki konuştukları şey pazartesi günüyle ilgili bir diyalog geçiyor. Marilyn pazartesiyi göremeyecek. Yani pazartesi günü ölüm haberi gelecek zaten.
Doğru, doğru, doğru.
O yüzden e, Mary'nin kendi kafasında kurguladığı şeyler.
Haklısın.
Korkuları aslında.
Sister's going to do that. She's as worried as we are.
Bir de düşündüğü şeylere mimik olarak tepki veriyor. Yani demin de mesela bir tek eksiği yedi yüz doları nakit vermekle yaptığını düşünüyor.
Evet.
O a, kelimeler geçerken döndü paraya baktı. Yani, e, aklından kullanılan tepkiler veriyor yüzünde.
Evet. Hı hı. İşte bir endişe var zaten.
No, I haven't the faintest idea. As I said, I last saw your sister when she left this office on Friday. She said she didn't feel well and wanted to leave early. I said she could. That was the last I saw.
Ve görüyorsunuz.
Sadece şu an yüzünde ışık var.
Is here sometime later driving?
Diğer yerler karartılmış.
Uh, I think you'd better come over here to my office, quick. Carolyn, get Mister Cassidy for me.
Artık yüzündeki o güçlü ışık da gitmiş.
After all,
Çok yumuşak bir ışık var ve her taraf karanlık.
Cassidy, I told you, all that cash. I'm not taking the responsibility. Oh, for heaven's sake.
Ama artık eskisi kadar endişeli mi sizce?
For you for ten years, you trust her.
Düşünceli ama o kadar da sanki ifadesi.
All right, yes, you better come over.
Bence değil. Ya artık yavaş yavaş yaptıklarının sorumluluğunu almaya başlamış gibi.
Evet. Şu an kırk bin dolar ve yakın planda. Yüz, yüzündeki mimiğe çok dikkat etmenizi istiyorum. Hafif bir pis sırıtış başladı mı sizce? Şeytani bir gülüş.
Güçlenmeye başladı, evet, ne olursa olsun. <chuckles> kırk bin dolar bende diyor şimdi de.
Can't be
Artık tam anti-kahramana dönüştü sanırım bu yol sahnesinin başından
some kind of a mystery.
Hı hı.
sonuna doğru.
Hı hı.
Bütün yol boyunca aslında bize karakterin hikayenin özetini geçerek dönüşümünü gösteriyor. İlk baştaki planı şimdi yan yana koysak, şu an teknik olarak öyle bir imkanımız yok ama hatırlıyorsunuz zaten bir dakika önce izledik. Aydınlık bir plan ve endişeli bir yüz. Şu an karanlık bir plan, kendine ya gerçekten tam bir şeytani gülüş. İkisini yan yana koyun. İki, iki fotoğrafı yan yana koyduğumuzda bu karakterin dönüşümünü gerçekleştiriyor. Anti kahramanla ilgili fark ettiyseniz iki üç arkadaş, e, hatırlamıyorum kimler söyledi. Yorum yapmadığımı belki fark etmişsinizdir. Şu yüzden, çünkü filmin başından beri bu karakterimiz anti kahraman. Yani o parayı çalar çalmaz aslında bir anti kahramana dönüşüyor. O yüzden ben e, karakter dönüşümüyle e, anti kahraman olma olmama durumu çok farklı şeyler. Anti kahraman ille de suç işlemek zorunda değil bu arada. Onun üzerine biraz konuşuruz sonrasında. Yani şeyi o daha çok dağıtmak istemiyorum. O daha farklı bir konu. Ama eğer aklınıza takılırsa film analizi bittikten sonra anti kahraman, e, normal kahraman onun üzerine konuşuruz.
And, and even flirting with me.
Sonra ne oluyor? Yağmur yağıyor. Şimdi geçen hafta sanırım birçok kişi burada Joker filmin analizine geldi. Orada da bir yağmur sahnesi vardı ve şöyle bir yorum yapmıştım. Aslında yağmur neyi, yağmur neyle eşleştirebiliriz? Gözyaşlarıyla. E bu gözyaşı neye denk geliyor? Aslında biraz e, hüzne denk geliyor, üzülmeye denk geliyor vesaire. Burada peki neye denk geliyor? Burada karakterin çok üzüldüğünü artık anla, yani üzülmediğini görüyoruz. O dönüşümü geçirdi. Peki neden yönetmen birden e, yağmur yağdırdı? Orada iki sebebi var.
Ben şey diye düşünmüştüm. Yorum yapabilir miyim? Ee, gündüz gözüyle e, iyi havada yolculuğa başladı.
Tabii ki buyurun.
Yani arabayı o koşullarda kullanmakla gece görüşünde şimdi gözlerini alıyor ışıklar vesaire, işte yağmur iniyor, fırtına oluyor birden. Aynı arabayı bu sefer bu koşullarda sürmeye devam etmenin, yani e, karanlığa gittikçe alışıp, zor koşullara gittikçe alışıp onun içinde rahat edebilecek hale dönüşüyor belki karakter. Anlatabiliyor muyum? Ben öyle düşünmüştüm.
Benim söyleyeceğim,
Yani bu yolculuğu böyle değerlendirmiştim.
benim söyleyeceğim bu değil ama size de itiraz edemiyorum. Ee, ama benim çıkarsamam farklı. Şimdi iki tane demiştim. Bir taneyi söyleyeyim, ikinciyi sorayım size. Ee, çünkü bu yağmur yağıyor, yoldan sapacak ve Bates Motel'e girecek. Yani aslında bu ona hizmet ediyor, bu bir. Ama hani belli ki yönetmen bize alt metinde de bir şey anlatıyor. Şu an mesela aslında çok film analiz ederken e, çok basit düşünmek lazım. Şu an yağmur yağıyor ve ne oluyor? Karakter ne yapıyor?
Önünü göremiyor. Yani belki de iyi ile kötüyü ayırt edemiyor olabilir mi artık?
Evet. Önünü görmüyor, yolunu kaybetmiş. Şimdi bir, fiziksel olarak yolunu kaybediyor mu? Kaybediyor. Yanlış yola girip Bates Motel'e girecek. Peki öbür türlü yani manevi olarak yolunu kaybediyor mu? Evet. Aslında iki şey de anlatıyor. Tek bir simgeyle hem iç çatışmasını hem dış çatışmasını anlatıyor. Bu karakter artık yolunu kaybetti, önünü göremiyor. Bunu hem fiziksel olarak önünü göremiyor, hem de manevi olarak önünü göremiyor. Yağmur aslında evet bir burada bir kötülüğü temsil ediyor karakterin başına geleceklerle ilgili. Ama işte hüzünmüş veya işte melankoliymiş vesaire değil burada. Buradaki kullanımı yolunu önünü görmesini engelleyecek bir nesne araç olarak kullanılması.